Hepinize.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Küçük Aile bugün yayında arkadaşlar. Küçük Aile filmimize Yağız Miran Bezer kanalına abone olmayı unutmayın. Hatice Yorgancı.
Hayır, küçük aile değil de güzel odaydı.
Arkadaşlar bir de ben de çıkarıyorum. Şimdi Yağız Miran Bezer'in Güzel Oda bir Güzel Oda filmi var. Onu e, otuz Ağustos'ta yayınlayacağız arkadaşlar. Tabii yayınlarsak çok güzel olacak ama biz otuz Mart dedik ama e, ben hastayım arkadaşlar. Böyle olduğuma bakmayın çünkü ilaç içtim.
Dizi çekimleri olduğu için bir de
Evet arkadaşlar, bir de dizi çekimleri olacak, edilecek. Daha biz onları tutmadık bile.
evet bir de
Onları tutacağız ki biz öyle yapacağız arkadaşlar.
bir de sabahtan akşama kadar sürüyor.
Arkadaşlar bir de sabahtan akşama kadar süreceği için o kadar çok şeyiz ki Ağustos'ta daha güzel olur diyoruz. Çünkü biz yaz konforu falan bir şeyler çekmek istiyoruz. Yazın çekmek istediğimiz için e, onu tercih ediyorum ben. otuz Ağustos'ta arkadaşlar Güzel Oda yayında arkadaşlar. Ben de dizi çıkarıyorum. Küçük Aile filmi. Arkadaşlar bugün evet arkadaşlar Avatar World'da Güzel Ay Küçük Aile bugün yayında arkadaşlar.
O da Avatar Road'da olacak. Ama sen hastasın ya.
Ama yapacak bir şey yok. İlacımı içerim yine.
Birinci bölümü yayında.
Evet arkadaşlar birinci bölüm ve e, Cuma gününe kadar arkadaşlar dizi devam edecek. Cum- Pazar günü bir daha başlayacağız. Pazar günü de fra- e, final olacak arkadaşlar.
Ee, be, benimki de cuma günü ya da cuma günü.
Arkadaşlar on iki daha otuz Ağustos'ta olduğu için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de otuz Ağustos. Aa arkadaşlar Haziran'da çıkartalım. Haziran'da okullar kapanıyor zaten.
Evet.
Arkadaşlar otuz e, Hazi, bir Haziran Güzel Oda yayında arkadaşlar birinci bölüm. Bu arada arkadaşlar kuzenim Yağız. Ben aslında onu çok seviyorum. O da beni seviyor. Şu an böyle bakabilirsiniz burada. Yağız Miran Bezer kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii benimkine de.
Çünkü yeni bir dizi çıkarıyoruz. Güzel bence.
Yani.
Şu an ben açıklama yapmak istedim ama açıklamamı yaptım bile.
Evet yani açık. Evet.
Arkadaşlar Küçük Aile bugün saat on bir on bir mi? Yok. Saat iki buçukta yayında.
İki.
Birinci bölüm.
Kaçıncı bölümde final?
Final. Ee, şu an bakıyorum. Bugün ne? Pazar, salı değil mi?
Evet salı.
Salı.
E,
Arkadaşlar beş gün, dört gün kaldı final olmasına.
Ecrin hayır. Bak bence bu dizi ilk bölümden çok sevilecek. O yüzden biraz uzatmam lazım.
Ee, o zaman her cuma arkadaşlar Küçük Aile filmimiz burada oluyor.
Küçük aile. Bu arada ben ben de seslendirmen olayım.
Evet arkadaşlar, bu baba seslendirmesini yapıyor.
Yok, sadece erkekleri seslendireceğim ben.
Evet, sadece bir tane erkek var zaten.
Yok, bir sürü erkek var. Ne bileyim öyle mağazalara falan gideriz.
Evet arkadaşlar, onları falan gideriz. Ve benim açıklamam bu kadardı. Abone olmayı, atmayı, tintine basmayı.
Like atmayı, unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.